Kıymetli arkadaşlar, ben Mehmet Kurtaran, Piri Sami K Y K yurdunda manevi danışmanım. Öncelikle sizleri böyle güzel bir etkinliğe geldiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Allah Celle Celaluhu sizleri hayırlar içerisinde yaşatsın. Çok fazla değil, şöyle üç dört dakikanızı istirham edeceğim. Gerek bu bizim kendi sorumluluğumuz, gerekse sizlerle beraber yürüyecek yolumuzun önemi hakkında birkaç hususu belirteceğim. Kıymetli kardeşlerim, zaman zaman görevimiz gereği yurt dışına çıkıyoruz, yurt dışında görevlerde bulunuyoruz. Kurban Bayramı'nda Kenya'daydım, bir ay önce Arabistan'daydım. Emin olun bir dünya sizlere muhtaç. Bunu size böyle alt seviyeden söylemiyorum. Yeminle söylüyorum, bir dünya bizleri bekliyor kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla sizler Kudüs fetholunana kadar yüzü gülmeyen Selahaddin Eyyubilerin dokuz yaşında İstanbul'u fethetmek için projeler çizen Sultan Fatihlerin torunlarısınız. Bizlere düşen o Necip dedelerimizin yollarını iyi bilerek o yolda hareket etmektir. Bakın kısa bir anımı anlatayım. Bir gün Kabe'de Rükn-ü Yemani ile Hacerül Esved arasında oturuyorum. Bir sütuna yaslanmışım. Afrikalı bir kardeşimiz böyle gözlerinden sürekli bir yaş akıyor, ağlıyor ve dua ediyor. Elhamdülillah Rabbim lütfetti. Arapça benim ana dilim gibi. Dediklerini anlıyorum. Ailesine yapılan işkencelerden, çoluk çocuğuna yapılan çirkin işlerden bahsediyor. Dua ediyor. Ya Rabbi diyor, benim elimde olmayan şeylerden bu oldu filan. Mevzu aslında çok va-, e, uzun vakit, vak-, e, fakat vakit kısa. Özetin özeti olarak anlatacağım. Beni gördü görevli Türk kimliğimle. Ente minel etrak dedi. Ente imamuna dedi. Siz dedi Türklersiniz, sizler bizim liderlerimizsiniz. Sizler gelmediğiniz müddetçe bu dünyada gözyaşları kurumayacak. Kıymetli kardeşlerim, bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının yüzde beşi mescitteydi. Yüzde beşi sadece. Onun dışındaki yüzde doksan beşi sahadaydı. Şimdi bizler onun ümmeti olarak, Necip milletin Osmanlı'nın bir torunları olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir ferdi olarak gece ve gündüz çalışmazsak ne bu dünyada ne de ahirette hesabımız kolay olmayacak kardeşlerim. Dost acı söyler.
Son olarak bizlere milli ve manevi duygularla gençliğimizi sağlam tutarak, onlara rol model olarak, sizlere yol göstererek çalışmamız gerekir. Hamdolsun son cümlelerim. Bakın geçenlerde bir yarışma düzenledik. K Y K yurtlarına yönelik bin iki yüz tane öğrencimiz katıldı. Ve bunların hamdolsun ilk başta yedi idi, sonra Sayın Valimiz yirmi dörde çıkardı. Daha sonra bu sayı kırk küsürleri buldu. Hamdolsun öğrencimiz Umre'ye gidecek. Veya onlar arasında kıymetli gençler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün işlerini gençlerle yapmıştır. on yedi yaşında Muaz bin Cebel'e valilik, on dokuz yaşında Üsame bin Zeyd'e ordu komutanlığı, yirmi dört yaşında Mus'ab bin Umeyr'e Medine'nin fethine görevlendirdi. Dolayısıyla ben yapamam özgüvenliği değil, güvensizliği değil, ben varsam her şey olacak özgüveniyle yola çıkmanız gerekir. Rabbim cümlenizin ayağına taş değdirmesin. Gönlünüzde huzur, saadet, selamet ihsan eylesin. Saygılar sunuyorum.